Çok yazık çocuklar. Çok.
Herkesten beklerdim ama senden beklemezdim Özgür.
Ya. Hele bir de bu duruma düşüp bize haber vermemeniz.
Baba biz kendimiz çözeriz diye düşündük. Sizi boşuna telaşa vermek istemedik.
Ah bravo. Hey Allah'ım. Geceyi nezarette geçirdiğini düşündükçe deli oluyorum.
Özgürcüğüm al canım.
Sağ ol Hacer teyze.
Birazdan çaylarınızı getireceğim.
Tamam işte atlattık. Konu kapandı.
Yok öyle şey. Bütün ayrıntılarıyla anlatacaksınız. Niye çalındı bu araba?
Ya ben çıkabilir miyim bu sorgudan? Konuyla hiçbir ilgim yok da.
Otur oturduğun yere. Melih senin erkek arkadaşın değil mi?
Evet.
Melih arabası çalındığı için şikayetçi olmamış. O yüzden bırakmışlar Özgür'ü.
Ay canım benim ya. Dua et ki benim kardeşimsin.
Ya o kadar minnettarım ki.
Evet çocuklar. Sizi dinliyoruz.
Babacığım. Bakın konu kapandı artık. Bitti.
Mert, neler olup bittiyse tek tek anlatacaksınız, tamam mı?
Ya Celal amca. Deniz'in çantası çalındı. Biz de Melih'in çaldığından emindik. Buna karşılık olarak biz de Melih'in arabasını kaçırdık.
Ben biliyordum. Bu işin altından senin çıkacağını biliyordum.
Anne, Deniz'in hiçbir suçu yok.
<laughs> Eminim öyledir.
Ya hiçbir şeyden haberi yoktu. Bütün suç o Melih'in.
Pes yani pes. Adamın arabasını çalan sizsiniz, suçlu olan yine Melih, öyle mi?
Öyle tabii. Sonuçta biz...
Yanlış anladık.
Ne?
Allah Allah! Ne söylüyorsunuz oğlum siz?
Baba, biz çantayı Melih'in çaldığını düşünmüştük. Daha sonra yanılmışız. Tam tersine çantayı bulan Melih'miş.
Yeter artık. Yani ipin ucu dönüp dolaşıp Deniz Hanım'ın o pek kıymetli çantasında düğümleniyor. Olan bu.
İkbal teyze...
Yok çantayı ben buldum, yok o buldu. Ne bu ya? Ne kıymetliymiş bu kızın çantası.
Yani uyduruk bir çanta için o kadar çok ağladın ki bu saflar da gaza geldiler tabii.
Pelin!
Ne?
Şuna bak. Hiçbir şeyle ilgisi yokmuş gibi kapamış çenesine oturuyor. Yine masum rollerde. Ben sana bugün ne sordum? Bir bilgin var mı? Bu konuyla alakan var mı demedim mi ha? Cevap bile vermedin. Allah kahretsin, kahretsin!
İkbal Hanım.
Sen karışma! Ne dedim ben sana? Bu konuyla bir alakan varsa mahvederim demedim mi ha? Demedim mi? Yazıklar olsun sana.
İkbal.
Ne yere bakan yürek yakanmışsın. Yazıklar olsun sana!
İkbal Hanım.
Anne oturur musun yerine?
Deniz!
Mert! Biz biraz konuşalım. Deniz de biraz yalnız kalsın. Otur.
Şu Pelin'i bir arasam mı ya? Biraz kafam dağılır. Demek öyle ha Mert Efendi. Dava kapanmışmış. Severim ben senin davanı. Sen dur daha. Davamız yeni başlıyor. Senin için de öyle Deniz. Senin için de öyle. Deniz! Deniz, neyin var? Deniz, sana soruyorum, cevap verir misin?
Bırak beni ne olur bırak.
Ya Deniz lütfen!
Melih sana söylüyorum, dokunma bana.
Deniz! Deniz!
Sen ne karışıyorsun benim işime? Ne karışıyorsun?
İkbal'cığım, sinirlerin çok bozuk. Sakin ol biraz ha.
Ama Celal amca, o kız bizim evde sinir diye bir şey bırakmadı ki.
Pelin, daha fazla körükleme istersen.
Evet Pelin ya, bir sus.
İkbal Hanım, Deniz de bu evin kızı. Olaylar büyümesin diye müdahale ettim. Hem Deniz Bahri'ye emanet.
Hacer Hanım, bakın çaylar da soğudu zaten. Siz en iyisi bize bir kahve yapın ha. Evet çocuklar. Sizin birbirinize sahip çıkmanız lazım. Siz beraber büyüdünüz.
Evet, zaten bizim bir derdimiz yoktu ki. Kendimize göre gruplarımız vardı. Ama o Deniz denen kız gelip herkesi birbirine düşürdü.
Evet, Pelin doğru söylüyor. Bu kız gelene kadar gayet normaldi her şey. Bahri alıp bu kızı eve sokana kadar her şey normaldi.
Of anne ya, inanamıyorum sana ya.
Yani şimdi her şey Deniz'in suçu mu? Saçmalık.
Düzgün konuş Mert. Şurada durumu değerlendiriyoruz. İkbal teyzenin haklı yanları da var. Ben ilk defa sizi karakol kapılarında buldum.
Yani her şey Deniz'in yüzünden oldu ha? Öyle mi?
Aynen öyle Mert.
Celal, bu Deniz konusunda yardımına ihtiyacım var. Bahri zaten ikna olmuyor. Çocuklar bana inanmıyor. Oturup ayrıntılarıyla konuşalım bu konuyu.
Ben Deniz'i yargılayıp asacağınız bir konuşmada yokum. Deniz'e hiç kimse hakaret edemez. Ettirmem.
Karşında İkbal teyzem ve babam var Mert. Saygısızlık yapma.
Deniz bunları hak etmiyor. Ben de bu haksızlığa daha fazla katlanamayacağım. Ben her ne olursa olsun Deniz'in yanındayım.
Mert!
Mert!
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.